Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı müzeler içerisinde birinci sırada ziyaretçi sayısı bakımından. Mevlana Müzesi'ni ziyaret eden ülkelere göre çeşitliliğe baktığımız zaman gerçekten tam da bu cümlenin karşılığını görüyoruz. Yani hemen birdenbire en çok ilgi gösteren ülkelerden birisi olan İran akla gelmekle birlikte son zamanlarda Orta Doğu'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Orta Doğu'dan, Körfez'den de ciddi miktarda ziyaretçi alıyoruz. Batı'daki Müslüman topluluklarında çok muazzam bir muhabbeti söz konusu. Afrika'dan da öyle. Yani hemen hemen dünyanın tamamı turizmde hedef kitlemiz oluyor söz konusu Mevlana olunca. Şunu diyemiyoruz yani işte Mevlana en çok şu bölgede tanınıyor, o bölgeyi hedef kitle yapıp orada tanıtalım diyemiyoruz çünkü bütün dünyaya hitap ediyor. Bu yönüyle de Mevlana Müzesi'nin bir destinasyon olarak çok fazla benzeri yok. Tabii ki Türkiye'ye gelen turist profili de Mevlana Müzesi'ne geliyor. Ancak çeşitlilik açısından hani şu ülkeden ziyade bizim dikkatimizi çeken ve hoş bir şekilde gülümseten hiç ismini duymadığımız küçük ülkelerden tutun da Afrika'nın, Uzak Doğu'nun böyle çok gündeme gelmeyen ülkelerinden bile çıkıp gelmeleri o bizleri farklı duygulara itiyor. O çok ilginç geliyor. Türkiye turizmde büyük bir atakta malum haliniz. En önemli unsurunun olmadığı bir dönemde, yani güvenlik sorunu olduğu dönemlerde tüm dünyada savaşların olduğu, hatta biraz da Şey ironik olsun, atmosferde füzelerin uçuştuğu bir dönemde turizmde bu mesafeyi almak çok anlamlı bence. Buna rağmen artış olması Türkiye'nin turizm altyapısının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bu yönüyle de memnuniyet verici bir durum. Efendim şimdi 2025 ile alakalı Konya'nın turizminde şöyle bir durum var. Kültür tire inanç turizmi diyebileceğimiz bir karakteri olduğu için kültürel faaliyetleri yaparak uluslararası kültürel faaliyetler, festivallerle ön plana çıkmamız lazım geldiği kanaatindeyiz. Malum haliniz 3-5 Mayıs'ta Sufi Sinema, Eylül ayındaki Mistik Müzik Festivali ki Mistik Müzik Festivali artık Kültür Yolu festivallerinden Konya bölümünün bir ayağı oldu. Sonra Şeb-i Arus törenleri. Bunun dışında da diğer boş diyebileceğim zamanlarda da uluslararası etkinliklerle şehrin marka değerini ve bilinirliğini hep taze tutmak ve üst seviyede tutmak gibi bir niyeti var. Yani şehrin genel politikası bu yönde.